Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Tomb Raider'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırladığınız kadarıyla burada böyle şunu tutmuştuk, şunu elimize vermişlerdi ve bunu atmamızı istemişlerdi ve ben onun düştüğünü yeni fark ettim. O zaman buradan fırlatacağız. Hop dedik. Bir de havada mı vuracağım onu? Are you just touching with me? Ya da direkt böyle geçerim. Heh. Bence böyle daha güzel. Yok ama orada bir şey var. Numara var. Durun bir dakika. Onu bir deneyelim. Orada bir numara var çünkü. Hiçbir numara yok. Şöyle.
That glass looks weak.
Ha. Hadi ey yaban. Hadi Lara'cığım. Hadi bebişim. Hassiktir.
What the hell?
Nereden çıkacağım lan?
It's over for you.
Buradan çıkıyorum.
Where are you going?
Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Ha, aso. Bence böyle olacak. Böyle bir şey attım. Oo! Abi! Üf! Şimdi o patlamaya mı sevinsem, patlama anında bilgisayarımın FPS'sin düşmemesine mi sevinsem? Abi çok güzeldi. Sen de öl bakayım. Gel. Abi çok güzeldi. Üf. Üf diyorum, başka bir şey demiyorum. O derece. Aha, buradan ben zaten buradan mı geldim? Abi çok güzeldi lan. Abi efsaneydi. Üf, yürü yürü. Abi çok güzeldi. Ne oldu lan? Ha, öyle tüfeğini de alırlar senin.
Just end it. Please.
Abi ben sevmem yani insanlar.
Just kill me now.
Abi seni bak şöyle bırakacağım. Öldün mü?
Abi, eline sıktın. Adam öldü yani. Onu bunu bırak ya. Eline sık. Adam öldü. Abi daha ne istiyorsunuz? Yani daha <laughs> eline sıktım öldü lan. Examine. Hadi bakalım. Şimdi bir şu silahı bir anlamaya çalışalım. Okey. Ama tabii ki de oku kullanalım. Daha mantıklı. Ha, yine kitap. Close, please, please, please. Oha. Oha, öldüm. Üf, efsane döşüyorum. Geçenlerde yine efsaneyim. Uf, ne oluyor lan, patladım. Sen de bir git. La kardeşim. Gider misin? Oha, aim misin lan bende? La bir öl. Oh. Pick up. Pick up. Oh, pick up. Oh oh oh. Bayram havası. Dur ya. Şu silah güzelmiş şimdi. Onun bir mermisini değiştir. Pick up. Oh, pick up. Pick up, pick up. Oh, pick up. Oh, bayram havası. Burası New Camp mı abi? Ha, orada bir ok var. Hey, New Camp. O siktir, o siktir. Korktum lan. Abi böyle çıkmayın bana. Bir dakika, şöyle güzelce bir araştıralım buraları. Neler var neler yok. Ha mesela bakın bu var. Oradan oradan bir çıkacağım. Çık bakalım, hadi yürü. Yürü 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 yürü. Şunu alalım. Ah, burasıymış ki. Okey şu. Şu campsite'ı bir kullanalım şimdi. İlk önce şu skill'lere bakacağız şimdi. Survivor var, Hunter var. Ha, bir de ne var? Dirty Tricks, Axe Tricks, Axe Expert. Pain Tolerance. Ya Pain Tolerance çok ihtiyacım yok yani. Çok damage yemiyorum şahsen çünkü. Abi şurada bir şunu bir masterlayayım. Ammo kapasite. Güzeldir. Tamam.
Daha önce bilseydim o sonra alırdım ya o şeyleri ama kapasiteyi arttırdıktan sonra alırdım. Neyse hadi gidelim şimdi şuralarda bir. Ya bir kapatın şu ışığı ya, gözüm alıyor. Çok çok sinirliydim lan.
Father Matthias will set us free. From what? This island?
İyiymiş. No çıkamıyor muyuz? Çıkamıyoruz. Tabii elinle de zorlayamıyor musun Lara ya? Bakalım geldik. Ya ok nerede abi? Tabanca nerede? Hey Yiğit. İşte bunların hepsi oyunlar beyler. <laughs> Çok komikti lan. <laughs> Elinde kaldı. <laughs>
Alex, are you there?
Alex arıyor der mi olur? Ha, iyiymiş.
The console's a wreck.
Konsol kırılmış. Lanet olsun, lanet gitsin. Dedi.
Well, unless you see a Radio Shack around, you're gonna have to patch it manually through the maintenance panel.
Orada bir Radio Shack mi? O ne lan? Radio Shack diye bir market var abi.
Okay, that sounds simple enough.
Onu biliyorum.
Yeah, well, you're gonna have to find it first.
Ha, İlk önce o Radio Shack'i buldu.
Those old timers, they installed those panels high up.
Uf, yukarı çıkacağız.
I mean, way high up.
Oh shit. Oh, I'm so pro at şey abi. Neydi? Parkouring.
Climbing again.
Climbing again.
Great.
Climb radio. Nereden climb abi? Şunu bir şey yapalım. Close. Close. Ha. Okay. Hadi bir şey yapalım abi şunu. Yakalım bakalım ne olacak. Ay abi, yapacağınız ben sizin achievement'a. Non-believer. <laughs> Interesting. Non-believer.
Bir böyle lan. Oha, ne oluyor lan? Sıcak mı? Üf, tabi sıcak olur. Bence buradan böyle dümdüz gideceğiz. Hasiktir hasiktir. Üf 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 üf. Üf, benim canım acıdı lan. Ey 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 ey, hadi Lara.
That tower better work after all this.
Bu tower çalışmazsa herkesin var ya demek istedi orada. Hani farklı şeyler söyledi ama bu tower çalışmazsa artık yani ne yapayım dedim. Yani F to kick. F to kick ha. Abi bir kick de kırılmıyor mu? F to show. Dışarısı soğuk mu şimdi? Soğukmuş bence. Ve bu kız üşütür lan burada. Üşütür abi bu kız burada.
Snow. This isn't normal.
Ha, snow var cidden mi? Aşağıda yoktu abi ama yukarıda olması daha mantıklı snow. Yani anormal bir şey değil ama şöyle bir durum var yani teknik olarak her yer soğuk olmalı o zaman. Ha, campsite şurada abi yine bir şey yapalım. Şimdi bir dakika. Şu gear olayına bir bakacağım. Bow upgrade'im var, rifle upgrade'im var, handgun'ım var, gear var. Bu ne? Burst fire ammo, extended muzzle. Dur bakalım bunda high capacity mag. Bu ne? Şunu bir upgrade'leyebilir miyim? Okey. Şunu da up. Ha, yok. Şimdi o zaman bir de şunu upgrade'leyeyim. High capacity ammo. Tabii ki de yani. Tamam. Tamam. Okey. Güzel. Oha lan, bir anda bitti salvage'lar. Yuh. Abi hazır şeydi o zaman full bitireyim. Nerede? Gear. Burst fire ammo. The allows to alternate 3 round fire mode up and activate burst fire. Anladım. Zaten işimize yaramayan bir şeymiş. Buradan nereye gideceğiz şimdi? Oradan böyle yardıracağız. Anlaşıldı. Abi klasik Lara Croft şeyidir bu. Klasiktir abi bunun oyunları. <gasps> Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Korktum lan. Hemen bas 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 bas. Oo, efsane çaktım. Çok korktum lan.
Damn! How many are there?
Kardeş bir git. Sen de çık oradan. Bir çıkar mısın?
Lan neredesiniz bak. Çakarım beyninizi.
Here she comes. Get to ground level.
Machine Gun'la ölmüyorlar ki abi.
There she is! Just fire everything you've got! She's getting too close!
Oha.
Over there! Get in there! Behind the wall! Okay, let's find her. I'm not going out there!
O kardeşim ne ölmezsiniz ya.
Okay! You're done! I can't see her! You got it!
Sırayla ben şunları bir pick up'layayım da. Kardeş bir gel. Bir öldüreyim, bir kurtul. Ben de kurtulayım, sen de kurtul.
Eat this!
Çıkar mısın?
You can't hide from me! Oh, damn! She's a good shot!
Kardeş bir çık. Allah Allah, ne ölmez adamsınız ya. Ne ölmez adammış ya. Benim bakın mermimi de bitirdiler. Allah Allah, zaten bunun da mermisinin ben var ya. Hiç mermisi yok ya. Hiç sevmedim o silahı zaten. Döşeyemiyor. Ben döşeme silahı istiyorum. Nereden çıkacağım? Tabii ki de buradan.
Defend the tower,
Oha yu, ayıp denilen bir şey var ama ya.
I got it. Yeah! Coming for you! Get down there! Keep her away from the tower! Get closer!
Havada.
Can't hit her! We've got to protect the tower. Stop her at all costs! Ah, come on! Get some fire over there!
Hassiktir ya. Üf.
What the hell? She's still alive! Die out here! Help! Oh, no!
Üf. Çattı. Sen de. Güzel. Şimdi inelim bir aşağıya.
Şimdi, of. Boss falan mı abi? Ne oluyor lan?
Out of the way! She's locked!
Abi boss çıktı dedim işte. Hasiktir, dodge.
Okay, focus.
Press shift to dodge enemies diyor.
You can do this.
Abi ben nasıl başa çıkayım bu herifle? Üf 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 üf. Üstüme geliyor. Gelme lan üstüme piç. Dodge'layamadım la. Abi yemiyor. Lan piç. Ha. Üf abi çok proydum. Güzel. Biraz fazla proydum ama güzel.
Still alive! Run!
Yes, still alive cidden. Yes yani still alive. You noob. Tipe bak ya. Kızla uğraşıyor. Oh çok güzel zıpladım. Okey şimdi bak şuralardan böyle bir şeyler çıkar. Hay AQ çıkar diyen beynime sokayım ben.
Over the
<laughs> Ya. Bu silah zaten hiç sevmedim. Şunları da al. Güzel ama işte bola takılacağım ben. Bakalım. Adam var mı şu an? Şu an adam yok. Şimdi arkadaşlar ne yapsam? Şimdi o Radio Tower'a çıkıp mı bitirsem yoksa şimdi mi bitirsem? Çok değişik oluyor. Aslında şimdi bitireyim. Neden? Heyecanlı olsun biraz, bakalım bundan sonra ne olacak diye. Radio Tower'a çıkacağımız belli ama ne aksiyonlarla karşılaşacağız diye. O zaman dur, şu dışarıda bitireyim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like, yorum atın. Onlardan yaparsanız çok sevinirim. Özellikle paylaşırsınız arkadaşlar. Paylaşılmaya çok ihtiyacım var. Sağlıcakla kalın. Bay bay.